Senden bunu bekliyordum. Ama önemli konuyu söylediğin için teşekkür ederim. Buyur Ezberbozan.
Aynı zamanda bu iktidarda kimliklerimizin üzerinde İslam künyesini, İslam ibaresini ben kaldırmadım. Faiz helaldir, ben demedim. Zina serbesttir, ben demedim. Tam Kur'an, bir dakika.
Ezber bozan.
Tam Kur'an'ın zıddına harika.
Dur, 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 dur. Seni destekleyeceğim.
Bakın, Kur'an'ın dışına çıkıp Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir.
Verin,
Bu ayetler camilerde niye okunmuyor? Ya eyyühellezine amenu ye'kulur riba. Bu ayet niye okunmuyor camilerde?
Ezber bozan. Bak seni destekliyorum.
Bekle.
Müsaadenle sadece Bayram'a
Bekle. Bekleyin. Bakın arkadaşım ne güzel
Ha, efendim.
23 tane ayet neden yasaklandı Türkiye'de?
Hocam bunlar hangileri?
Ben bunu soruyorum.
Hangileridir bunlar?
İnneddine indellahil İslam parlamento kararıyla
Bak bana uyarı geliyor, uyarı geliyor. Bir dakika, uyarı geliyor. Allah'ım ya.
Ben bir dakika konuşayım. Bu ezber bozan. Sen Kur'an okumasını bilmiyorsun kardeşim. Sen burada kalkıp ayetleri okuma. Sen ayetlerin tümünü yanlış okuyorsun. Sen kendi kafana göre ayeti yorumluyorsun. Ezber bozan oradaysa
Şimdi eğer müsaadeniz varsa Bayram abi Azat
Lütfen. İnneddine indellahil İslam bu hükümet tarafından 7-8 yıl önce yasa ile kaldırıldı ve yasaklandı.
müsaadeniz varsa
Okunmayacak camilerde. Resmi gazetede yayınlandı. İnternete girin bakın. Kaç milletvekili iktidar taraftarı destekleyen muhalefet hepsi Dine indellahil İslam camilerde okunmayacak yasası çıkarıldı.
2,5
Hocam Türkçesi nedir? Bunun Türkçesi nedir?
Sene yasaklandı.
Ya Bayram.
2,5 sene.
Bayram.